Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bullet Journal Ekim planlamasını yapacağız. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Yılın bazı ayları sanki hayatımızı düzenlemek için bizi daha çok motive ediyor gibi. Örneğin yılbaşı, yeni bir yıla girip hayatımızda daha güzel ve yeni başlangıçlar yapıyoruz. Ama bu benim için genelde Eylül ayları oluyor. Eylül ayında hayatıma eğer güzel bir düzen kurabilirsem bundan sonrası o şekilde gidiyor. Bu sebeple Eylül ayı benim için biraz yoğun geçti. Eylül ayı için hızlı geçti diyemem. Kesinlikle her gününü hissederek yaşadım. Fakat benim için yoğun geçen bir ay oldu. Bu yoğunluğun asıl sebebi de hayatımı yeniden düzenleyip önümü görmeye çalışmamdı. Başlarda biraz iniş çıkış yaşasam da ayın sonuna doğru kendimi rahat hissettiğim ve bundan sonra götürebileceğim düzen olarak düşündüğüm bir düzen kurdum kendime. Bu düzeni oluştururken minik rutinlerle başlıyorum işe. Bu rutinleri oluştururken önce sabah ve akşam rutinleriyle başlıyorum. Ayrıca gün içerisindeki verimli saatlerimi de ders çalışma gibi daha çok anlamam gereken ya da üzerinde düşünmem gereken işlerime ayırıyorum. Örneğin ben bir sabah insanı olduğum için gün içerisinde yapmaya üşendiğim ya da anlamakta zorlandığım işleri genelde sabaha alıyorum ve sabah o işleri yapıp bitirdiğimde gün içerisinde tekrar aklıma gelmemesi beni çok motive ediyor ve gün içerisinde rahatlamamı sağlıyor. Örneğin bu çok basit bir spor yapma bile olabilir. Eğer sabah kalktığımda direkt sporumu yaparsam gün boyunca çok rahat ediyorum. Çünkü aklımdan bir sorun gitmiş oluyor. Ama eğer sabah kalktığımda direkt sporumu yapmazsam gün boyunca aklımda geri bildirimler dolanıyor. Sporunu yapmadın, spor yapman lazım ve eğer yapmamaya doğru giderse bu iş yine yapmadın gibi düşünceler geliyor. Yani aslında beynimiz sürekli bize geri bildirim veriyor ve bunun sadece tek bir işle olmadığını düşünün. Birçok iş için arkada çalışan bir beynimiz var ve sürekli bize uyarılar gönderiyor. Ve bu işler çoğaldığı zaman artık belli bir süreden sonra sizi yormaya başlıyor. Bu yüzden size önerim, üşendiğiniz ve gün içerisinde yapmayı ertelediğiniz işlerinizi sabah bitirirseniz çok daha verimli bir gün geçirebilirsiniz. Umarım aranızda deneyenler olur. Eğer deneyenler olursa aşağıda yorumlara benimle deneyimlerini paylaşırlarsa çok sevinirim. İşte benim Eylül ayım bu şekilde geçti. Düzenler oluşturarak sizlerle yaşadığım deneyimleri paylaşmak istedim. Ve Ekim ayı için kesinlikle çok motiveyim. Eylül ayı umarım sizlerin de güzel geçmiştir. Ekim ayı için çok daha güzel günler bizi bekliyor diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi her ay farklı temalarda bullet journal'lar tasarlıyorum ve bunları sizlerle paylaşıyorum. Ekim ayı için tema düşünürken sanırım hiç zorlanmadım. Çünkü bu temayı uzun süredir yapmak istiyordum. Fakat ne zaman yapacağımı bir türlü kestiremiyordum. Ekim ayının bu tema için çok uygun olabileceğini düşündüm ve böylelikle Bullet Journal Ekim teması Başak oldu. Bildiğiniz gibi toplumumuzda aslında buğday başağının çok ayrı bir yeri var. Genelde bolluk bereket olarak kullanılır. Ben de Ekim ayı için bu temanın güzel olacağını düşündüm. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Ekim ayı umarım çok güzel geçer.
Ayrıca başak temasının dikkat çekici ama aynı zamanda basit olmasını istediğim için tüm tema boyunca sadece metalik altın rengi ve siyah kullandım. Yani aslında iki kalemle tüm temayı tamamlayacağız. Bu şekilde başak teması üzerinde farklı bir hava yaratabileceğimizi düşündüm. Temanın çizimlerine kapak sayfasının yanındaki sayfadan başladım. Bildiğiniz gibi bu sayfalara ya beni motive edecek ya da temanın devamını sağlayabilecek sayfalar hazırlıyorum. Ve bu sefer temanın devamına uygun olabileceğini düşündüğüm bir şey çizmek istedim. Kapak sayfasının yanına bir değirmen çizdim. Ve bu değirmeni renklendirmeyerek temaya daha iyi uyum sağlamasını istedim. Kapak sayfasında ise ortasında Ekim yazan bir çerçeve oluşturdum. Çerçevenin etrafında ise başaklar çizdim. Önce çizimlerin üzerinden metalik kalemle geçtim ve sonrasında Ekim yazısını dışarıda bırakacak şekilde içini siyahla tamamladım. Aslında bu siyah başakları ve yazıyı daha çok ön plana çıkarmak için uyguladığım bir yöntemdi. Ardından çizdiğim başakların içlerini doldurdum fakat bu işlem sırasında tamamen dolmasını istemedim. Sadece belirli çizgiler attım. Aynı zamanda çerçeveye ayrıntılar ekledim ve bir bütünlük oluşturmasını sağladım. Sizler isterseniz çerçevedeki başak sayısını arttırabilirsiniz fakat ben çok kalabalık bir görüntü olmasını istemedim. Böylelikle kapak sayfasını tamamlayıp aylık planlama sayfasına geçiyoruz. Aylık planlamada klasik bir çizim kullandım fakat planlamada bir değişiklik yapmak istedim. Normalde planlamanın 5 satır olması gerekiyor fakat ben 6 satır olarak çizdim. Bu en alta eklediğim satırı o ay içerisinde gözümün önünde durmasını istediğim fakat herhangi bir tarihe ait olmayan önemli notlarımı iliştirmek istedim. Çünkü ben aylık planlama sayfasını çok sık kullanıyorum ve işlerimin hepsini bir arada görmeyi seviyorum. Ve bu önemli notlarımı da gözümün önünde durursa daha verimli olacağını düşündüm. Bakalım bu ay bu programı deneyeceğiz. Belki sizler de denersiniz. Fakat eğer bu kısmı yapmak istemezseniz 5 satır olarak planlayacaksınız aylık planlamanızı. Bunun için önceden sizi uyarmak istedim. Planlamanın etrafına bir çerçeve çizdim ve bu çerçeveyi siyahla renklendirdim. Bu şekilde planlamayı daha çok ön plana almak istedim. Planlama için çizdiğim kutucukların sağ alt köşelerini siyah kalemimle yuvarlak çiziyorum. Bunları günlerin numaralandırması için kullanacağım. Ardından metalik kalemle bu numaraları yazıyorum. Notlarım için çizdiğim kutucukları da yine siyahla renklendiriyorum. Metalik kalemle bu sefer N harfi yazıyorum. Notlar olduğunu belli etmek için. İşte aslında Bullet Journal kullanmanın en iyi yönlerinden biri de ihtiyaçlarınıza göre planlamalarınızı ekleyip çıkarmanız ve kendinize göre bir düzen oluşturabilmeniz. Bu planlamada her şey tamamen sizin elinizde. İstediğiniz zaman sayfaları ekleyip çıkarabilirsiniz. Örneğin aylık planlama sayfasını tek sayfaya düşürebilirsiniz ya da planlamaların boyutlarını değiştirebilirsiniz. Bunlar tamamen sizin elinizde. Benim de en sevdiğim özelliklerinden biri kesinlikle bu kişiselleştirebilir olması.
Aylık planlamanın sol tarafında temanın devamını sağlayabilmek için başaklar çiziyorum. Bu başakları 3 adımda çiziyorum. Öncelikle kaba taslak bir çizim oluşturuyorum ve bu çizimin ardından birleşim noktalarına ve uç kısımlarına ayrıntılar ekliyorum. Ardından başakların kendini daha iyi gösterebilmesi için renklendirme aşamasına geçiyorum ve renklendirme aşamasında tamamen renklendirmeyerek sadece çizgiler atarak renklendiriyorum. Bu işlem sırasında kullandığınız metalik kalem aslında çok önemli. Çünkü siyahların üzerinde çok iyi kendini göstermesi gerek. Ben tüm bullet journal yaparken kullandığım malzemeleri aşağıda açıklamalar kısmında ya da yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde bırakacağım. Eğer isterseniz malzemelere oradan ulaşabilirsiniz. Tüm bu renklendirme işlemi bittikten sonra ben başakların üzerine gelişigüzel ince bir kalemle çizgiler atıyorum. Bu şekilde çizimi biraz kirletiyorum aslında ve daha doğal durmasını sağlıyorum. Sizler de mutlaka bu yöntemi denemelisiniz. Sayfanın sol alt köşesine YouTube abone değişimini takip edebileceğim bir bölüm oluşturuyorum. Sizler isterseniz bu bölümü yapabilirsiniz ya da farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz. Ama eğer yapmak istemezseniz çizimi yine aynı şekilde devam ettirerek sayfayı tamamlayabilirsiniz. Her ay yaptığımız planlamalarda farklı yazı fontları kullanmaya özen gösteriyorum. Bu ay yaptığımız yazı fontunda temaya uygun olması için özenle seçtim. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Fakat bu sefer yaptığım yazı fontunun içine doldurmuyorum. Sadece çizip boş bırakıyorum. Bu şekilde temaya daha iyi bir uyum sağladığını düşündüm. Yazıyı da tamamladıktan sonra alışkanlık takibi sayfasına geçiyoruz. Eğer beni uzun süredir izliyorsanız alışkanlık takibi sayfalarını ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Çünkü bu sayfalar hayatınıza kazandırmak istediğiniz alışkanlıklar için sizi daha fazla motive ediyor. Ben de Ekim ayı için 4 farklı alışkanlık seçtim ve küçükten başlamak istedim. Bildiğiniz gibi alışkanlık takibi sayfasına az alışkanlıkla başladığınızda kendinizi daha motive, bir işleri başarmış gibi hissediyorsunuz. Bu yüzden az sayıda alışkanlıkla başlamanızı öneririm sizlere de. Dediğim gibi Ekim ayında daha düzenli ve motive olmaya çalışıyorum. Bu yüzden ben de az alışkanlık yapmak istedim. Her alışkanlık için metalik kalemle bir tablo oluşturdum ve etrafını siyah renkle çerçeveledim. Tablonun altında ise siyah bölümlere yapmak istediğim alışkanlıkların isimlerini yazdım. Eğer sizler de isterseniz bu ay alışkanlık takibi sayfasını birlikte doldurabiliriz. Her gün akşam o gün hangi alışkanlıkları yaptıysam sizlerle paylaşmayı düşünüyorum ve bunu da hikayelerde paylaşacağım Instagram'da. Belki sizler de benimle yaptığınız alışkanlıkları paylaşırsınız ve böylelikle aslında birbirimizi motive etmiş oluruz. Eğer benimle birlikte alışkanlık takibi sayfalarınızı doldurmak isterseniz ya da beni daha yakından tanımak isterseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sayfayı tamamlayıp duygu takibi sayfasının çizimine başlıyorum.
Duygu takibi sayfası aslında gün sonunda gününüzün nasıl geçtiğini değerlendirdiğiniz ve duygu durumlarınızı kaydettiğiniz bir sayfa. Bu ayda sayfanın tasarımını Eylül ayında yaptığımız gibi grafik şeklinde tasarlamak istedim. Bunun için yukarıda bir anahtar bölümü oluşturup üzgün, normal ve mutlu yüz ifadeleri kullanıyorum. Ben size burada grafiği nasıl oluşturduğumu göstermek istedim. Örneğin ilk gün mutluyum ve mutlu olan taraftaki bir noktayla grafiği birleştiriyorum. İkinci gün duygu durumum biraz daha normal. O yüzden normal taraftaki bir noktayla diğer noktayı birleştiriyorum ve böyle aslında ay sonunda bir grafik elde etmiş oluyorsunuz ve kendi duygu durumlarınızı değerlendirebiliyorsunuz. Sayfanın altına Cemal Süreyya'nın çok sevdiğim bir sözünü yazmak istedim. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Sizler de kendinizi motive edecek ve iyi hissetmenizi sağlayacak sözleri ajandalarınıza eklemeyi unutmayın. Duygu takibi sayfasından sonra 52 haftada 52 kitap sayfasına geçiyorum. Bu sayfa aslında 52 haftada 52 kitap etkinliğinin sayfası ve bu etkinlik dahilinde okuduğum kitapların benim için ne anlam ifade ettiğini ya da o kitaplarla ilgili düşüncelerimi yazmak için bir sayfa oluşturuyorum. Sizler de okuduğunuz kitapları daha çok aklınızda tutmak ya da geri dönüp baktığınızda onlarla ilgili ne düşündüğünüzü hatırlamak isterseniz bu tarz sayfalar oluşturabilirsiniz. Bu sayfalarda kitaplarınızı puanlayabilir, ayrıca kitaplarda beğendiğiniz, altını çizdiğiniz sözleri de ekleyebilirsiniz. Bu etkinlikte haftada bir kitap okumam üzerine olduğu için her hafta için bir kutucuk oluşturdum. Sizler bu kutucukların sayısını arttırabilirsiniz. Eğer etkinlikle ilgili daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz yukarıdaki bilgi kutucuğundan ilgili videoya gidebilirsiniz. Ajanda sayfalarımızın arasına yeni eklenen ve sizlerle yapmayı en sevdiğim sayfalardan biri olan müzik listesi sayfasına geçiyoruz. Müzik listesi sayfası aslında o ay en çok dinlediğiniz ya da size o ayı yansıtan şarkılardan oluşan bir liste. Ve bu sayfanın en sevdiğim özelliklerinden biri bu listeyi Instagram'da sizlerle birlikte oluşturuyoruz. Bana önerdiğiniz şarkıların çoğunu dinlemeye çalışıyorum. Hem bu şarkıların arasından keşfettiklerimi hem de en çok önerilenleri sizlerle paylaşıyorum ve böylelikle listemiz oluşmuş oluyor. Bunun yanında paylaştığımız müzikle birlikte birbirimizi daha iyi tanıdığımızı, daha iyi anladığımızı düşünüyorum. O yüzden bu sayfa beni çok daha fazla heyecanlandırıyor. Umarım sizler de bizim müzik listemize katılırsınız ve Instagram'da çok güzel bir liste oluştururuz. Kutucukların içerisinde boş kalan alanlara müziklerin isimlerini yazabilirsiniz. Umarım bu sayfayı ve fikri sevmişsinizdir. Zamansız sayfasını tasarlamaya başlayabiliriz. Zamansız sayfası nedir diye soracak olanlara belki daha önce yabancı Bullet Journal kanallarını izlemişsinizdir ve o kanallarda Brain Dump adlı bir sayfa görmüşsünüzdür. Ben Bullet Journal'ımı Türkçe olarak kullanmak istediğim için bu sayfayı biraz Türkçeleştirmek istedim ve sayfanın adına Zamansız ismini verdim. Zamansız sayfası o an aklınıza gelen fikirleri, düşünceleri, belki seyahat planlarınızı yazmanız için ya da zamanı belli olmayan işlerinizi, hedeflerinizi yazabileceğiniz bir sayfa aslında. Ajandanızda bu şekilde boş sayfalar bırakmak size daha fazla hareket alanı sunacaktır.
Ve sizlerle konuştuğumuzda da aslında zamansız sayfasını günden güne çok daha fazla insanın kullandığını görüyorum. Ve bu isimle bu sayfanın devam etmesi beni çok mutlu ediyor. Sayfada herhangi bir plan program yapmıyorum. Sadece sayfanın sol tarafına başak demeti çiziyorum. Sizler de istediğiniz gibi bu demetin boyutunu ayarlayabilirsiniz ve sayfanızı daha boş bırakabilirsiniz. Sayfaya zamansız yazısını ekleyip tamamlıyorum ve artık birlikte planlayacağımız son sayfa olan haftalık planlama sayfasına geçebiliriz. Haftalık planlama sayfaları ile ilgili sizlerle sadece bir haftayı planladığımız için şu yönde sorular alıyorum. Neden diğer haftaları planlamıyoruz ya da onları planlamıyor musun gibi. Aslında ben diğer haftaları da planlıyorum fakat burada videonun çok uzamasını istemediğim için sizlerle paylaşmıyorum. Ama hazırladığım diğer haftalık planlamaları da görmek isterseniz Instagram kullanıcı adımı aşağıda bulabilir ve oradaki gönderilere bakabilirsiniz. Haftalık planlama için sayfayı 8'e bölüyorum. Neden 8'e? Çünkü 7 günün ardından bir de not bölümü oluşturuyorum. Bu not bölümü çok işime yarıyor benim. Sizlerin de kullanmasını tavsiye ederim. Planlamanın sol tarafına siyah kalemle yuvarlaklar çiziyorum ve içlerini metalik kalemlerle haftanın günleriyle numaralandırıyorum. Not kısmında ise sol tarafta minik bir başak çiziyorum ve o tarafa farklı bir hava katmasını sağlıyorum. Ayrıca sayfanın sağ tarafına bir N harfi çiziyorum notlar kısmını belli etmesi için ve bu yazıyı da metalik kalemle renklendiriyorum. Böylelikle videonun sonuna geldik. Benden esinlenerek yaptığınız bullet journal sayfalarını benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram'dan sizleri etiketleyerek paylaşıyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videodan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Kasım ayı için tema önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.